T R yedi yirmi dört YouTube kanalında Avukat Mehmet Tahsin'in Paramount Hotel'e tankla giren iş adamının Ergenekon bağlantıları başlıklı yazısını dinliyorsunuz. Geçen hafta sizlere başarısız bir çökme hikayesi anlatmıştım. Bu haftaki daha güncel ve başarıyla sonuçlanmış bir hikaye. Sedat Peker, İçişleri Bakanı Süleyman Soylu ile arayı bozup bütün kirli çamaşırları ortaya dökünce pis ilişkilerin arasından çıkan isimlerden biri de Cihan Ekşioğlu oldu. Peker, Soylu'nun Sezgin Baran Korkmaz isimli kara para aklayıcısı iş adamına baskı yaparak kırk beş milyon dolar alacağını sildirdikten sonra yine S B K'ya ait otele el koymak istediklerini söyleyince Pandora'nın kutusu açıldı. Otelin ilk sahibi Atilla Uras'ın kızı Yasemin Uras ortaya çıktı ve babasının şüpheli bir şekilde öldüğü yirmi altı Haziran iki bin on sekiz günü Cihan Ekşioğlu'nun yakınlardaki bir askeri birliğe ait tankla otele gelip el koyduğunu anlattı. İddialar dehşet verici. İşte bu yazıda tankla otele el koyan Cihan Ekşioğlu'nu ele alacağız. iki bin on üç yılında inşaat, sağlık, savunma ve enerji sektörlerinde faaliyet gösteren şirketlere sahip iş kadını S B, genç bir iş adamıyla tanışır. Kendisini devletin üst makamlarıyla ve M İT'le bağlantıları olan güçlü ve varlıklı biri olarak tanıtan bu iş adamının adı Cihan Ekşioğlu'dur. Üstelik Ekşioğlu sosyetede tanınan ve bu tür ilişkilerini saklamayan biri. Makamlarında ziyaret ettiği Binali Yıldırım, SüleymanSoylu ve Yargıtay Başkanı İsmail Rüştü Cirit veya Akmerkez'deki ofisinde ağırladığı Müstafi Tümamiral Cihat Yaycı ve eski M H P'li Cemal Enginyurt bunlardan bazıları. Tanışmalarının üzerinden çok zaman geçmeden Cihan Ekşioğlu, Bodrum Güllük'te yapılması planlanan bir inşaat projesiyle S B'nin kapısını çalar. Kardeşi adına kurduğu E K S İstanbul isimli şirket üzerinden S B'nin sermaye koyarak projeye dahil olmasını ister. Teklif S B'nin aklına yatar ve hatırı sayılır bir sermaye koyarak iki bin on üç yılı Ekim ayında şirketin tek hissedarı olur. S B ile Ekşioğlu arasındaki iş ortaklığı kısa zamanda duygusal boyuta taşınır. Ekşioğlu evlidir bu arada. Aralarında oluşan güven ilişkisi sayesinde Ekşioğlu S B'den yüksek meblağlarda paralar almaya başlar. iki bin on dört yılı Mart ayında S B'nin yüzde elli hissedarı olduğu savunma alanında faaliyet gösterecek C E M D isimli bir şirket daha kurulur. Bu arada Bodrum'daki projede Selen Vadi Konakları adıyla hızla ilerliyordur. Ancak S B ile evli iş adamı Ekşioğlu arasındaki duygusal ilişki beklendiği gibi gitmez. Bu durum iş ilişkilerini de olumsuz etkiler ve aralarındaki güven zedelenir. S B, Ekşioğlu'na aralarındaki duygusal ilişkiyi bitirmek istediğini söyler. Ekşioğlu bu talep karşısında öfkelenir ve kendisinden ayrıldığı takdirde elinde bulunan S B'ye ait mahrem görüntüleri ifşa etmekle tehdit eder. Artık başka bir kişiye dönüşmüştür. S B'yi takip ettirir, telefonlarını dinler, dinletir ve bunu kendisine de hissettirerek hayatını cehenneme çevirir. Hatta darp eder.
Ekşioğlu'nun dinleme ve takip konusunda uzman olduğunu söylemeye gerek yok. Çünkü kendisi dinleme ve takip cihazları ithal eden ve bunu devlet birimlerine satan biri. iki bin on yedi yılında verdiği bir mülakatta şirketlerinin bu tür faaliyetlerinden ayrıntılı olarak bahsediyor, devletin vatandaşlarını takip etmesinde bir sakınca görmediğini anlatıyordu. Ekşioğlu'nun S B üzerinde baskı kurmasının sebebi E K S İstanbul ve C E M D şirketlerindeki hisseleri devretmesini sağlamaktır. Baskılara dayanamayan S B için tek çıkış yolu kalmıştır. iki bin on beş yılı Ocak ayında E K S İstanbul ve C E M D'deki hisselerini de göstermelik bir para karşılığı Cihan Ekşioğlu'nun emanetçisi Burak Başlılar'a devreder. Zaten Ekşioğlu emaneti geri alacak ve kısa süre sonra E K S İstanbul'un doğrudan sahibi olacak, C E M D şirketini ise yakın arkadaşı Levent Bektaş'ın yönetimine verecektir. Emekli binbaşı Levent Bektaş'ı Ergenekon soruşturmaları sürecinde Poyrazköy davasının bir numaralı sanığı olarak hatırlıyoruz. Bektaş, Ekşioğlu'nun yanından ayrılmayan adeta gölgesi haline gelmiş biri. Burak Başlılarsa öyle Ekşioğlu'nun ayak işlerini yapacak biri değil. Recep Tayyip Erdoğan'a yakın iş adamı Fettah Tamince ile ortaklıkları olan, Libya'da bir buçuk milyar dolarlık iş hacmine sahip biri. Daha da ilginç olan Ergenekon savcısı Zekeriya Öz'le ailece görüşecek kadar yakınlıkları olmuş. Bu konuya dair havuz medyasında yer alan iddialara ne kadar itibar edilir bilemem. Keşke Zekeriya Öz de bir açıklama yapsa, gerçeği öğrensek. S B hisselerin zorla elinden alınmasını hazmedemez ve konuyu yargıya taşır. Cihan Ekşioğlu aleyhine davalar açar. Ancak onun gibi devletin üst kademesindeki hatırlı kişilerle ilişkileri olan biri aleyhine dava açıp da sonuç almak çok kolay değil. Hala da hukuk mücadelesi sürüyor. Cihan Ekşioğlu'nun bir yandan Ergenekoncu Levent Bektaş'la, diğer yandan Ergenekon savcısı Zekeriya Öz'le ailece görüşecek kadar yakın Burak Başlılar'la aynı anda can ciğer arkadaş olması sizce de tuhaf değil mi? Gelelim gündemdeki Paramount Hotel maceralarına. yirmi altı Haziran iki bin on sekiz günü otele tankla gelen Cihan Ekşioğlu da aynı SezginBaranKorkmaz gibi kritik isimleri otelinde ağırlamış. Örneğin savunma ihaleleri alan bir iş adamı olarak savunma sanayi müsteşarını otelinde ağırladığını da bu vesileyle öğrendik. Daha kimleri ağırladı ve karşılığında neler elde etti bilmiyoruz. Sedat Peker bir gün otelin müşteri listesini yayınlarsa hepsini öğrenebileceğiz. Ancak benim aklıma takılan şu soruyu sormadan da geçemeyeceğim. Dinleme ve takip işinin uzmanı Ekşioğlu'nun sevgilisini takip ettirdiğini, dinlettiğini ve çektiği mahrem fotoğrafla şantaj yaptığını S B'nin mahkeme kayıtlarından öğreniyoruz. Ekşioğlu aynı şeyi otelinde misafir ettiği hatırlı kişilere de yapmış mıdır? Yok canım, olmaz öyle şey diyebilir misiniz?